Merhaba arkadaşlar, elektrikli bir bisiklet kullanıyorsanız kesinlikle bir elektrikli bisiklet aküsüne ihtiyacınız var. Arkadaşlar biz 80 amperlik akü kullanıyoruz. 80 amperlik akü genelde çoğu motor gibi olan bisikletlerde mevcut. Bunun hem size ölçülerini vereyim. Arkadaşlar şöyle baktığınızda 12 santim geliyor. Eğer bu ölçüler uymazsa sıkıntı yaşarsınız. Yükseklik olarak 18 santim. Şöyle genişlikte baktığınızda 22 santim geliyor. Kesinlikle amper kafanızı karıştırmasın. Arkadaşlar 12 volt olduğu zaman bu 40 amper de olursa yine sizi götürür ama amper büyüdüğü zaman menziliniz artmış olur. O yüzden kesinlikle şeye çok dikkat etmelisiniz. Ölçülerinize. Ölçüleriniz uyuyorsa 80 amperde kullanabilirsiniz. Elektrikli bir cihaz kullanıyorsanız bunlar için bizim şarj kontrol cihazlarımız ve panellerimiz var. Şöyle bir panel koyduğunuzda veyahut da esnek panel kullandığınızda burada panel çeşitlerimiz var. Şöyle ölçülerde bunlardan herhangi bir tanesini kullandığınızda size vereceğimiz şarj aletiyle beraber 72 amper, 60 amper gibi yan yana koyduğunuz bu bataryaları rahat bir şekilde şarj edebilirsiniz. Bu bataryayı da satın almak için jetsolar.com.tr'yi ziyaret ederek bu bataryayı buradan bizden satın alabilirsiniz. Sizlere direkt kargo ile Türkiye'nin her yerine gönderiyoruz.